Türkiye'de her gün inanılmaz olaylar yaşıyor. Gözlerimize, kulaklarımıza inanamıyoruz. Mustafa Said Türk, 86 yaşında yatalak bir hasta, yerinden kalkamayan, beyin ve kalp sorunları yaşayan ve bakıcıya muhtaç bir hasta ceza aldı ve biz adli tıptan infaz erteleme alır diye beklerken Manisa Merkez Efendi Devlet Hastanesi doktorları onun R tipi bir cezaevinde kalabileceğine karar verdi. Bu inanılmaz bir karardı. Bir hekim olarak kabul edemeyeceğim, isyan edeceğim bir karardı ve maalesef bu sabah hastaneden alınarak Menemen R cezaevine gönderildi. Bunu kabul etmek mümkün değil. Burnundan nazogastrik sonda takılarak beslenmesi yapılan yatalak, perişan bir hasta düşünün. Siz bu hastayı hastaneden alıp cezaevine götürüyorsunuz. Yani inanılacak bir hadise değil ve Türkiye'de bu yaşanıyor. Adalet Bakanı ne yapıyor? Bu ülkede hukuk yok mu diye sormak istiyorum. Bu kadar zalimlik ve vicdansızlık nasıl yaşanıyor? Sağlık Bakanı'na, Adalet Bakanı'na soruyorum. Bu kişi mutlak surette ölüme gönderiliyor. Olacak bir hadise değil. Vicdanlarımız kabul etmiyor. Sonuna kadar buna isyan edeceğiz, itiraz edeceğiz.